Mavi ekranın sessizliği. Bir zamanlar Eren adında 13 yaşında bir çocuk yaşardı. Okulda sessiz, içine kapanık biriydi. Gerçek arkadaşları çok değildi ama bilgisayarında bir sürü arkadaşı vardı. En çok da oyun oynamayı severdi. Her gün okuldan gelir gelmez çantasını bir kenara fırlatır. Ekranın karşısına geçerdi. "Sadece bir saat oynayacağım," derdi kendi kendine. Ama bir saat iki olurdu, 2 saat dört. Derken gecenin bir yarısı olurdu. Annesi kapıdan seslenirdi. "Eren, hadi artık uyu oğlum. Sabah okula gideceksin." Eren kulaklığını çıkarmaz, "Birazdan anne," diye bağırırdı. Zamanla dersleri kötüleşti. Eski arkadaşları ondan uzaklaştı. Ama Eren'in umurunda değildi. Çünkü sanal dünyada o, cesur bir savaşçı. Herkesin saygı duyduğu bir kahramandı. Bir gece çok önemli bir turnuva vardı. Eren gün boyu hiçbir şey yemedi, su bile içmeyi unuttu. Sadece gözlerini ekrandan ayırmadan oynadı. Kazanmaya odaklandı, turnuvanın sonuna gelmişti. Kalbi heyecandan çarpıyordu. Tam kazanmak üzereyken ekran bir anda dondu. Mavi bir ışık belirdi ekranda, bilgisayarı çöktü. O an Eren'in içindeki dünyada çöktü. Ekrana boş boş baktı. Ellerinden klavye kaydı, yere düştü. Odaya derin bir sessizlik çöktü, sadece bilgisayarın soğutucu sesi kalmıştı. Sabah annesi odasına girdiğinde Eren hala sandalyede oturuyordu. Bilgisayar ekranı kararmış, oyun kapanmıştı. Eren'in gözleri ekrana dönük, hareketsizdi. O gün evin içinde yankılanan sessizlik, mavi ekran kadar soğuktu.